Düşünün, dünyada tek başınıza uyanıyorsunuz. Açsınız, susuzsunuz ve çevrenizde sizi yiyebilecek vahşi hayvanlar var. Ama hayatta kalmak sadece yemek bulmakla ilgili değil. İçinizde güçlü bir arzu var. Üremek, hayatta kalmak ve soyunuzu devam ettirmek. Cinsellik artık bir seçenek değil, bir zorunluluk. Peki ilk insan olsaydınız, bu arzularınızı bastırabilir miydiniz yoksa içgüdülerinize yenik mi düşerdiniz? Bu videoda ilk insanların cinsel içgüdüleri, hayatta kalma mücadeleleri ve o dönemdeki tüm dramatik ve bazen şok edici kararlarını birlikte keşfedeceğiz. Hazır olun çünkü bu yolculuk düşündüğünüzden çok daha vahşi ve samimi olacak. Hiç düşündünüz mü? Dünyada ilk insanlar olsaydınız ve hayatta kalmak için her şeyi yapmanız gerekseydi, ne yapardınız? Açlıktan ölmemek için, soğuktan korunmak için ve en önemlisi, soyunuzu devam ettirmek için hangi sınırları aşardınız? Şimdi gözlerinizi kapatın ve kendinizi o zamanın içine koyun. Çıplak bir doğa, hiç bilmediğiniz tehlikeler ve her kararınızın sizin ve partnerinizin hayatta kalmasını etkilediği bir dünya. Düşünsenize, ilk kadını ve ilk erkeği temsil ediyorsunuz. Hayatta kalmak için cinsel arzu ve içgüdülerle başa çıkmak zorundasınız. Hadi soruyu bir adım daha ileriye taşıyalım. Eğer sadece birini seçebilseydiniz, soyunuzu devam ettirmek için onu seçer miydiniz, yoksa hayatta kalmak için kendi kurallarınızı mı boyardınız? Bu videoda ilk insanların cinsel içgüdüleri, hayatta kalma mücadeleleri ve o dönemdeki tüm dramatik ve bazen şok edici kararlarını birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız derin bir nefes alın ve zamanın sıfırına dönelim.
Şimdi sizi hikayemizin baş kahramanlarıyla tanıştırıyorum. Ari ve Lina. İlk insanlar. Sadece insanlıkla değil, doğanın acımasız sınırlarıyla da savaşıyorlar. Düşünün, uzak bir ormanda açlık, susuzluk ve vahşi hayvanlarla dolu bir dünyadasınız. Her adımınız hayatınızı riske atıyor. Ari güçlü ve meraklı. Lina ise zeki ve çevik. Birlikte hayatta kalmak zorundalar. Ama hayatta kalmak sadece güçlü olmuyor. Strateji, içgüdü, hız ve cesaret gerekiyor. Ormanın içinde tuzaklar var. Ani bir yağmur fırtınası, bir yırtıcı hayvan veya yanlış bir adım. Hepsi ölüm demek.
Ve şimdi dünyadaki ilk insanlar olarak hayatınız başlıyor, zor bir gün olacak. Sabahın ilk ışıkları yavaşça ormanın içine sızıyordu. Ari'nin gözleri henüz tam olarak uyanmamış olmasına rağmen hafifçe aralanan yapraklardan süzülen ışığı fark etti.
Uyandığında ilk hissettiği şey toprağın serinliği ve hafif nemli kokusu oldu. Ayaklarını yerden kaldırdığında çıplak ayaklarının altındaki ıslak çamuru hissetti. Bu hem rahatsız edici hem de hayatta kalmanın kaçınılmaz bir parçasıydı. Lina hala yapraklardan yapılmış yatağında sessizce uyuyordu. Yüzünde huzurlu bir ifade vardı ama Ari biliyordu ki dışarıda tehlikelerle dolu bir dünya bekliyordu. Yavaşça Lina'yı dürttü. Hafif bir göz kırpmasıyla uyanmasını sağladı. İkisi de sessiz bir şekilde birbirine baktı. Kelimelere gerek yoktu. Göz göze gelmek günün ilk anlaşmasıydı. Bugün birlikte hayatta kalacaklardı. Ali derin bir nefes aldı ve doğanın seslerini dinledi. Kuş sesleri, yaprakların hışırtısı, uzaktan gelen su sesi, hepsi bir uyarıydı ve aynı zamanda bir rehber. Ormanın sessizliği içinde her ses bir ipucuydu. Bir yırtıcı mı yoksa sadece rüzgar mı? Her hareket dikkatle gözlemlenmeliydi. Lina gözlerini ovuştururken Ari'ye baktı ve gülümsedi. Bu küçük gülümseme onların birbirine olan güvenini hatırlattı. Çünkü hayatta kalmak sadece fiziksel güçle değil, birbirlerine duydukları güven ve bağlılıkla mümkün olacaktı. Ari kalktı ve çevreyi kontrol etti. Küçük bir açıklıkta toplanan çiğ damlaları ve yere düşen meyveler gözden geçirildi. Bu sabah rutinleri basit ama hayatiydi. Su, yiyecek, güvenlik ve sıcaklık.
Ari ve Lina güne başlamadan önce küçük bir ritüel gibi hareket ediyorlardı. Önce su bulmak, sonra bedenlerini beslemek. Her şey planlıydı ama spontane tehlikelere açıktı. Ari, ormanın derinliklerine doğru sessiz adımlarla ilerledi. Her adımını dikkatle attı. Çürümüş yaprakların çıtırtısı bile yırtıcıları çekebilirdi. Gözleri nemli toprakta bıraktığı hayvan izlerini tarıyordu. İz takip etmek onların hayatta kalma stratejisiydi. Lina biraz geride Ari'yi izliyor, gözlerini sürekli etrafa dikiyordu. Herhangi bir harekette hazır olmalıydı. Bir süre yürüdükten sonra güneşin ilk ışıklarıyla parlayan küçük bir dereye ulaştılar. Su berraktı ama içmeden önce Ari ve Lina bir taşla dibe çöken tortuları uzaklaştırdılar. Her yudum sadece susuzluğu gidermekle kalmıyor, aynı zamanda enerji veriyordu. Lina yudum alırken bir an durdu ve Ari'ye baktı. "Bugün ne yiyeceğiz?" Ari hafifçe gülümsedi. "Bak bakalım, hangi meyveler düşmüş yere? Belki biraz kök bulabiliriz." İkisi de yerdeki meyveleri, yenilebilir yaprakları ve bazı kökleri ayıkladılar. Lina, Ari'nin yanında kökleri kazarken, Ari de yaprak ve meyveleri topluyordu. Bu sırada cılız bir rüzgar geçti. Yapraklar arasında bir ses geldi. İkisi de anında durdu ve sessizce birbirlerine baktılar. Tehlike hep vardı ama hayatta kalmak için bu sessizlik gerekliydi.
Su ve yiyecek sağlandıktan sonra Ari ve Lina bir açıklıkta oturdular. Güneş biraz daha yükselmişti ve bedenlerini ısıtıyordu. Ari, Lina'ya küçük bir gülümsemeyle baktı. Hayatta kalmak sadece yemek ve su değil. Bazen birbirimize dokunmak, bir an için güvende hissetmek de gerekli. Lina başını Ari'nin omzuna yasladı. Bu yakınlık sadece romantik değil, aynı zamanda hayatta kalmak için bir destekti. İki insan henüz tam olarak uygarlığın kurallarını bilmese de temel duygular ve ihtiyaçlar onları birbirine bağlıyordu. Güneş biraz daha yükselmişti ve ormanın sesi Ari ve Lina'yı çevreliyordu. Kuşların cıvıltısı, yaprakların hışırtısı, uzaktan gelen hayvan sesleri. Her ses hem bilgi hem de uyarıydı. Ari sessizce Lina'ya işaret etti. "Hadi, yiyecek bulmamız lazım. Bugün biraz av yapacağız." İkisi önce eski bir ağacı kullanarak ilkel bir tuzak kurmayı denediler. Ari yerdeki taşları ve dalları dikkatle seçiyordu. Lina ise biraz daha esnek ve hızlı hareket ederek ağın ve iplerin yerleştirilmesine yardımcı oluyordu. Tuzağı kurarken birbirlerine baktıkları anlarda gözlerindeki kararlılığı görebiliyordunuz. Açlık sadece fiziksel bir ihtiyaç değil, hayatta kalmanın en keskin sınavıydı. Tuzak kurulduktan sonra Ari ve Lina sessizce ilerlediler. Ani hareket eden bir tavşan gördüler. Ari bir dal parçasını aldı, hassas bir şekilde tavşanı takip etti. Lina da arkasından sessizce ilerliyordu. Heyecanları yükselmişti, elleri terliyordu ama nefeslerini kontrol etmeyi öğrendiler. Bir an için her şey durdu. Tavşan onların farkında değildi ama Ari ve Lina için bu an hayatta kalmanın en önemli anıydı. Tuzak işe yaramadı. Tavşan kaçtı. Ama bu küçük başarısızlık onları yıldırmadı. Ari, Lina'ya baktı ve gülümsedi. "Başka bir yöntem deneyeceğiz. Sabır önemli." Ormanın daha derinlerine ilerlediler. Lina bir ağaç kabuğunu kaldırdı ve altında küçük bir böcek sürüsünü fark etti. Bu basit yiyecek de hayatta kalmak için önemliydi. Ari birkaçını dikkatle topladı ve Lina'ya verdi. Küçük ama değerli. Avlanma denemelerinden sonra ikisi için en zor görev geldi. Ateş bulmak. Kurumuş dalları ve taşları bir araya getirdiler. Ari taşları birbirine vurarak kıvılcım çıkarmaya çalıştı. Lina ise kuru otları ve yaprakları hazırladı. Saatler geçti. Elleri nasırlı ve kirliydi ama pes etmediler. Nihayet küçük bir kıvılcım kuru otları tutuşturdu ve ateş yandı. Ateşin sıcaklığı sadece bedenlerini ısıtmıyordu, zihinsel bir güvenlik sağlıyordu. Lina ellerini ateşe yaklaştırırken Ari'ye baktı ve fısıldadı. "Bazen en küçük zafer bile büyük bir mutluluk verir."
Ari ateşin başında yavaşça yiyeceklerini pişirdi. İkisi otururken sessizlik ve ateşin çıtırtısı arasında birbirlerine dokunmak güvenli bir an yaratıyordu. Bu an sadece fiziksel değil, duygusal bir hayatta kalma anıydı.
Güneş ufukta kaybolurken orman sessizliğe gömülüyordu. Gündüzün koşuşturmacası, avlanma ve ateş bulma çabaları artık yerini yorgunluk ve dikkatli bir dinlenmeye bırakıyordu. Ari ve Lina küçük bir açıklık bulmuş, ateşin etrafına kuru dallardan bir yatak hazırlamıştı. Lina, ateşin sıcaklığını yüzüne çekerken Ari sessizce ona bakıyordu. Gözlerinde hem yorgunluk hem de tatmin vardı. Gün boyu yaşadıkları küçük zaferler onları birbirine daha da yaklaştırmıştı. Yavaşça birbirlerine dokunmak, sıcaklık ve güven hissetmek, hayatta kalmanın sadece fiziksel değil, duygusal bir yönü olduğunu gösteriyordu. Ari, geceyi daha güvenli geçirmek için basit bir sistem geliştirdi. Ateşin etrafına taşlar dizdi ve dalları üst üste koyarak küçük bir barikat oluşturdu. Lina ile birlikte etrafı gözlemleyerek olası yırtıcı hayvanları fark etmeye çalıştılar. Her çıtırtı, her yaprak hışırtısı kalplerini hızla çarptırıyordu ama artık korkuya alışmışlardı. Gece ilerledikçe açlık ve yorgunluk onları daha da birbirine yaklaştırdı. Lina, Ari'nin elini tuttu ve sessizce ona güvendiğini gösterdi. Bu güven sadece hayatta kalmayı değil, birbirlerinin varlığıyla rahatlamayı da sağlıyordu. İkisi ateşin yanında sarılarak uyumaya çalıştı. Küçük hareketler, sessiz nefes alışverişleri hayatta kalmanın bir parçasıydı. Ari sessizce Lina'ya, "Sen olsaydın bu geceyi nasıl geçirirdin? Ateş yokken, karanlıkta, tek başına?" Lina cevap verdi. "Sanırım korkardım ama senin yanındayken daha güvenli hissediyorum." Bu an izleyiciye hayatta kalmanın sadece yiyecek ve su olmadığını, güven ve yakınlığın da bir zorunluluk olduğunu gösteriyordu. Birbirlerine dokunmaları, ısınmaları ve sessizce konuşmaları karakterlerin hayatta kalmak için geliştirdiği stratejilerin bir parçasıydı. Gece boyunca ikisi de kısa kısa uykular aldı. Bazen Ari nöbetleşe etrafı kontrol ederken Lina ateşi besliyor, sabah için küçük hazırlıklar yapıyordu. Bu, hayatta kalmanın sistematik bir şekilde öğrenilmesi anlamına geliyordu. Uyku, güvenlik ve yiyecek temini arasında sürekli bir denge kuruluyordu.